Barbaroslu Yillar ve Batı Akdeniz'de güç mücadeleleri. Barbaros'un Osmanlı İmparatorluğu hizmetine girişi asıl adı Hızır olan Barbaros Hayreddin, muhtemelen 1466 yılında doğan Midillili bir sipahi olan Yakup Bey'in oğludur. Kardeşi Oruç, kardeşi İlyas'la birlikte hareket ederek Anadolu, Suriye ve Mısır sahillerinde faaliyet göstermiş. Hızır Reis ise kendi gemisiyle Midilli, Eğriboz ve Selanik arasında ticarete başlamıştır. İspanyollar Tilemsen'i almak için saldırdıklarında Oruç Reis hayatını kaybetti. Tilemsen de İspanyolların eline geçti. Osmanlı'nın desteğini kazanmak amacıyla adamlarından Hacı Hüseyin'i 1. Selim'e gönderen Hızır Reis, Sultan onu Cezayir'in hakimi olarak tanıdığını bildiren bir hattı şerif yolladı. Ayrıca kendisine Anadolu'dan gönüllü asker toplama imtiyazı da verildi. Andrea Dorya'nın Osmanlıların elindeki Balyabadra ve Koron şehirlerini ele geçirmesi üzerine Kanuni tarafından donanma komutanlığına getirilmek üzere İstanbul'a çağrıldı. İlk Deniz Beylerbeyi Barbaros Hayreddin Paşa Hayreddin Reis, 26 Eylül 1533'te İstanbul'a geldiğinde büyük bir merasimle karşılandı. Yanında Reşit de bulunuyordu. Hayreddin Reis, 29 Kasım 1533 Cumartesi günü Mağrip Bey'i sıfatıyla huzura çıkan Hayreddin Reis'i Kanuni Derya Beylerbeyliğine getirmeyi uygun gördü. Hayreddin Reis İstanbul'dan hareket ederek Halep'e geçti ve burada Veziri Azam'la görüştü. Bu görüşme sonucunda Hayreddin Reis, Mirmiranı Cezayir Şüt der Deryayı Sefid, yani Akdeniz'deki adaların beylerbeyliği görevine tayin edildi. Hayreddin Paşa'ya 2 hilat hediye edilerek Halep'ten ayrılmıştır. 2 Şubat 1534, Barbaros'un Cezayir Beylerbeyi unvanıyla Kaptanı Deryalığa tayin edildiği tarihtir. İbrahim Paşa'nın Venedik Doçu'na hitaben yazdığı ve 25 Ocak 4 Şubat 1534 arasında bir tarihe tarihlenen bir mektupta Hayreddin Paşa'nın Cezayir Beylerbeyi olarak atandığı yazılıdır. Barbaros'un Kaptanı Deryalığa tayini ile ilgili İspanya'ya ulaşan ilk haberler ise 6 Mart 1534 tarihlidir ve Venedik elçi raporlarında yer alan bilgilere dayanmaktadır. Cezayir tabiri, Cezayir-i Bahri Sefid, yani Akdeniz adaları anlamına gelmektedir. Hayreddin Paşa'nın kaptan paşalık makamına getirilmesiyle bazen önce Gelibolu Sancak Bey'i olarak Kaptanı Derya tayin edilmiş ve sonra da Cezayir Beylerbeyliğine yükseltilmişlerdir. Piyale Paşa'dan sonraki diğer kaptanı deryalar ise Cezayir Beylerbeyi olarak bu görevi sürdürmüşlerdir.
Barbaros Hayreddin Paşa ve Kanuni'nin Akdeniz siyaseti. Kanuni'nin tahta geçtiği ilk dönemde İspanya Batı ve Orta Akdeniz'de tutunmak için Kuzey Afrika'ya yerleşme çabası içerisine girmiş, Osmanlılara önemli mücadeleler vermiştir. Osmanlı ise İspanya'nın bu dönemde Fransa ile yaşadığı problemlerden istifade etmeye çalışmıştır. Fransa, Osmanlı'dan Kral 1. François'ın İspanya Kralı 5. Carlos'a esir düşmesi sonucunda yardım talebinde bulunmuştur. Fransız elçisi Ağustos 1525'te padişaha ittifak teklifinde bulunmuş, iki devlet arasındaki ilk ittifak süreci başlamıştır. Osmanlı, Venedik'in yanı sıra bir Katolik müttefik daha kazanmış, Akdeniz'de yayılma girişimlerde bulunmuştur. Bu bölge 16. yüzyıl boyunca Osmanlı-İspanya ana sahnesi halini almıştır. Batı'da Avusturya Kralı ve İspanya İmparatoru ile karada gerçekleşen mücadele denizlere de yansımıştır. Kanuni Nisan 1532'de Alaman seferine çıkmış. Sonra İspanya Amiral Andrea Doria donanma ile Eylül 1532'de Koron'u işgal etmişti. Stratejik önemi yüksek olan bu kalenin alınması 2 sene sonra mümkün oldu. Barbaros Hayreddin Paşa, Osmanlı hizmetindeki ilk seferini Tunus'a yönelik olarak yapmıştır. Hayreddin Paşa, Tunus'ta taht mücadelesini ortadan kaldırmak ve bölgedeki İspanya nüfuzuna son vermek göreviyle tevdi edildi. Yolda İtalya kıyılarını vurarak Tunus'a geçmiş ve donanmasını Benzert, Bizerte limanında demirlemiştir. Tunus'un Halkulvat Kalesi'ne yerleşmiş ve bölgeye tamamen hakim olmuştur. 5. Carlos'un Tunus'a çıkarma yapacağı haberleri alındığında Sultan Gritti'den Venediklilerin denizlerde Hayreddin Paşa ile işbirliği yapmaları talep edilmiştir. 5. Carlos, Kuzey Afrika seferine çıkarak Halkulvat Kalesi'ni ve sonra Tunus'u ele geçirmiştir. Sonra Mevlay Hasan, Tunus'a yeniden sultan tayin edilmiş ve onunla 5. Carlos arasında bir antlaşma yapılarak onunla ittifak içinde hareket etmeye başlamıştır. Pulya ve Korfu seferleri. Kanuni, Fransa ile Pulya üzerine sefer kararı alınca Venedik'in cevabı Osmanlılarla Fransızların umdukları gibi olmadı. Hala tarafsızlık siyaseti gütmeye çalışsalar da artık bir savaş kapıdaydı. İstanbul'dan Avlonya'ya doğru giden donanmaya Hayreddin Paşa da katıldı. Kara ordusu da Arnavutluk'a yola çıktı. Donanma ve kara ordusu Avlonya'da buluştu. Donanma, ordunun Taranto'dan karaya çıkmasını sağladı. Fakat işler planlandığı gibi gitmedi. Fransa donanmasının Preveze'de Hayreddin Paşa ile buluşması ancak Eylül ayının başlarında oldu. Osmanlılar bu durum üzerine sefere devam edemediler. Öte yandan Osmanlılara ait büyük bir donanmanın Adriyatik denizine girmesi Venediklilerce bir tehdit olarak algılandı. Venedik donanma kaptanı Girolamo Pesaro'nun gemilerinin Osmanlı gemilerine saldırması, Osmanlı elçisi Yunus Bey'i taşıyan geminin Venedik himareye sığınması.
Ve burada Himarelilerin gemi mürettebatını öldürüp Yunus Bey'i esir etmeleri bir Osmanlı-Venedik Savaşı öncesi ilk kıvılcım oldu. Venediklilerin Osmanlı'ya saldırmaya devam etmesi, Habsburglara hizmet eden Andrea Dorya'nın da Adriyatik'te faal olması, Venediklilerin Habsburglarla gizli bir ittifakta olduğuna dair kanaati doğrular nitelikteydi. Venedik'in stratejik önemi yüksek olan Korfu Adası, Osmanlılar açısından ilk hedef oldu. Adanın kontrolünü ele geçirmek üzereyken, Lütfi Paşa ve Hayreddin Paşa'nın itirazlarına rağmen Sultan seferi sonlandırarak askerinin adanın tahliye etmesini istedi. Ege adalarının fethi ve Preveze Deniz Savaşı 1537'de Pulya ve Korfu'ya yönelik girişimleri sonuçsuz kalmasına rağmen Hayreddin Paşa, Kiklat ve Sporad adaları ile Nakşa Dukalığı topraklarını ele geçirdi. Osmanlı, Venedik'e ait adalar ve sahil kalelerini almak istiyordu. Şubat 1538'de Papa 3. Paulus'un başını çektiği ve Papalık, İspanya, Ceneviz, Venedik, Malta şövalyelerinin yer aldığı Hristiyan devletler bir ittifakın oluşumuna zemin hazırladı. İspanya donanması Andrea Dorya'nın Mısır'dan İstanbul'a giden hazineyi ele geçirmek amacıyla Girit civarında iken Hayreddin Paşa 7 Haziran 1538'de İstanbul'dan hareket etti. İlk hedefi İşkatoz oldu. 90 gemi ile Salih Reis ve Mısır'dan 20 gemilik bir filo da katıldı. Barbaros, Andre ve Koyunluca, İstendil ve İşkiroz adalarını aldı. Kerpe ve Kaşot adaları, İstampulya adası alındı. Korfu'da toplanmaya başlayan Hristiyan donanması, nihayet Narda Körfezi'nin girişindeki Preveze Kalesi'ni kuşattı. Bunu haber alınca Eğriboz'dan hızlıca ayrılan Hayreddin Paşa'nın Turgut Reis kumandasında 20 gemilik bir gönüllü filosunu öncü olarak gönderdi. Turgut Reis, Zenta Adası açıklarında 40 gemilik Hristiyan filosu ile karşılaşınca Hayreddin Paşa'ya haber gönderdi. Zenta'daki Hristiyan filosu da Preveze'ye giderek Andrea Dorya'ya Osmanlı donanmasının geldiğini haber verdi. Kefalonya adasını yağmalayan Hayreddin Paşa, 24 Eylül 1538'de Preveze Kalesi'ne ulaştı. Ertesi gün Preveze açıklarında 140 kalyon, 168 kadırga ve nakliye gemileriyle 55 bin askerden oluşan müttefik donanması belirdi. Osmanlı donanmasında ise kadırga, cinsi 122 gemi ve yaklaşık 20 bin asker bulunuyordu. İki donanma arasındaki güç dengesizliği dolayısıyla Barbaros'un topladığı savaş meclisinde farklı görüşler ortaya çıktı. Andrea Doria, bir fırtına halinde donanmayı geri çekmek zorunda kalacağından karadaki askerlerin tehlike yaşayacağını düşünüyordu. Bu plan uyarınca körfeze girmeye çalışan donanma 23-25 Eylül arasında yapılan 3 hücumun tamamında geri püskürtüldü. Körfezin girişi sığ olduğu için müttefik kalyonları içeri giremiyordu, girişini kapattıklarından Osmanlı donanması da dışarı çıkamıyordu.
27 Eylül Cuma, Hayreddin Paşa, Narda Körfezi'nden dışarı çıkıp 6 mil kadar gittikten sonra hilal şeklinde savaş nizamı aldı. Kadırgalar başlarında bulunan üçer topu ateşlemek suretiyle savaşı başlattılar. Andrea Doria ise Osmanlıların bu ani kararı karşısında şaşırarak yaptığı yanlış bir manevrayla donanmasını tehlikeli bir konuma getirmişti. Andrea Doria donanmayı Korfu'ya geri çekerken Barbaros, havanın da kararması dolayısıyla donanmasını Narda Körfezi dışında Preveze önlerinde demirledi. Ertesi gün Andrea Doria savaşmak üzere geri geldi ve Osmanlı donanması da karşılamak üzere sıra halinde müttefik donanmasına doğru ilerledi. Barbaros hilal şeklinde düzenleyerek kendisi merkezde, Salih Reis sağ kanatta, Seydi Ali Reis sol kanatta, Turgut Reis de gönüllü reislerden oluşan filosuyla bu hattın arkasında yerini aldı. İki donanma savaş düzeni aldıklarında rüzgarın dinmesi ve düşman donanmasındaki yelkenli gemilerin hareketsiz kalmasıyla Osmanlılar avantajlı konuma geçtiler. Andrea Doria, Osmanlı donanmasını iki ateş arasında bırakma planını birkaç kere daha denediyse de boş çıktı. Osmanlı donanması 5 saat süren bu savaştan sonra geri çekilen müttefik donanmasını takip etmesine rağmen fırtına çıkması ve havanın kararması sebebiyle fenerlerini söndüren Andrea Doria'nın izini kaybetti. Andrea Doria mağlubiyetten sonra Nova Kalesi'ni işgal etti. Osmanlılar ertesi yıl 155 gemilik donanma ile İstanbul'dan hareket ettiler. Kara ordusu ile birlikte Nova'ya ulaşarak 7 Ağustos 1539'da geri aldı. Savaşı kazanmalarında Barbaros'un taktik dehasının yanında donanmadaki gemi cinslerinin de etkisi olmuştu. Müttefik donanmasındaki büyük kalyonlara karşılık Osmanlı kadırgaların bulunması ve savaşın kadırgaların üstünlüğüyle sonuçlanmasıdır. Yelkenlilerin seri hareket edememesi ve manevra kabiliyetinin azlığına karşılık, top menzili daha uzun olan kadırgalar süratle hareket edebiliyor, sığ yerlerde dolaşabiliyordu. Preveze Deniz Savaşı ile Hristiyan dünyası, Akdeniz'deki hakimiyetini kesin olarak kaybetti. Müttefik devletler bir daha ancak İnebahtı'da 1571'de Osmanlı'ya karşı çıkabildi. Preveze'nin sonuçları bir asrın üçte birini Osmanlılar lehine etkilediği halde, İnebahtı'nın ertesi yılı Akdeniz'e açılan yeni Osmanlı donanması karşısında savaşacak bir donanma dahi bulamamıştı. Kanuni, Venedik doçusu Pietro Lando'ya gönderdiği 14-24 Eylül 1539 tarihli mektupta anlaşmanın kendi rızasına bağlı olduğunun altını çizdi. Yine de antlaşma sağlandı. Fransa Kralı 1. François yeniden Osmanlılara yaklaşmaya başladı. Barbaros, 1543 yılı donanmayla Fransa'ya yardımcı olmak üzere hareket etti, Marsilya'ya geçti. Fransız donanmasıyla birlikte ayrılan Paşa, Savoy Dukalığına ait Nice şehrini kuşattı. Kuşatmanın uzaması üzerine Kışı bir Fransız limanı olan Toulon'da geçirdikten sonra 1. François'ın 5. Carlos ile anlaşması üzerine İstanbul'a döndü. Bu sefer Barbaros Hayreddin Paşa'nın son seferi oldu. Bundan sonraki süreçte tersane işleriyle uğraşan Barbaros Hayreddin Paşa, 1546 senesinde İstanbul'da hayatını kaybetti. Trablusgarp'ın fethi ve Cerbe Deniz Savaşı Kanuni, Avusturya seferinden başarıyla dönmüştür. 5. Carlos, kardeşi Ferdinand'ı Osmanlılarla barış yapmaya zorlamıştır. Biri İspanya, biri de Avusturya adına gelen iki elçiyle yapılan müzakereler sonucu ateşkes sağlanmıştır. Asıl antlaşma ise 8 Ekim 1547'de İstanbul'da Kanuni tarafından tasdik edilmiş ve İspanya ve Ferdinand krallarına gönderilen ahidnamede belirtildiği gibi 5 yıl süreyle geçerli olduğu kabul edilmişti. Bu antlaşma kısa bir süre Akdeniz'de sakin bir ortam sağladıysa da denizler bir kez daha Turgut Reis'in Mehdiye'yi alması ve İspanya'nın yeniden donanmasıyla bölgeye gelerek kaleyi geri almasıyla karıştı. Rüstem Paşa'nın biraderi Sinan Paşa'nın kaptanı deryalığı esnasında Akdeniz'e çıkarak Malta adasını topa tutan ve Küçük Malta olarak anılan Gozo'yu yağmaladıktan sonra Trablusgarp'a yönelen 120 kadırgalık Osmanlı donanması Trablusgarp'ı 1551'de fethetti. Piyale Paşa ve Cerbe Savaşı 1555 yılında yeni kaptanı Derya Piyale Paşa'ya Fransa donanması ile birleşerek İspanya'ya karşı mücadele etmesi istendi. Fransa'ya da yardım maksadıyla Mayıs 1555'te denize açıldı. Piyale Bey, Mayıs 1557'de donanmasıyla İspanya'nın işgalindeki Tunus'un Benzert şehrini fethetti ve Kuzey Afrika sahillerinde koruma görevini yerine getirdi. Bu eylemleri üzerine Mirmiranı Cezayir ve Kapudan ünvanıyla Cezayir-i Bahri Sefit Beylerbeyliğine getirildi. Ertesi yıl Piyale Paşa, İspanya'ya ait Minorka adasına baskın düzenleyerek asker çıkardı. En önemli şehri Ciudadela'yı ele geçirdi. Piyale Paşa, 1559 yılında Akdeniz'e açılarak Avlonya'ya kadar gitti. Modon önlerinde Trablusgarplı Süleyman ve Mehmet Reislerin yakaladığı bir esirden düşmanın müttefik Haçlı donanması hazırladığını, Trablusgarp'ı aldıktan sonra Cezayir üzerine gitmeyi planladıklarını öğrendi. İspanya yönetimindeki müttefik Hristiyan donanması 12 Mart 1560'ta Cerbe Adası'nı işgal etti. Piyale Paşa Cerbe Adası'na hareket etti. 11 Mayıs'ta iki donanma arasında 3 gün süren çatışmada müttefikler yenildi. 11 kadırgası da Cerbe Kalesi'ne sığınmak zorunda kaldı. Trablusgarp Beylerbeyi Turgut Paşa'nın da katılmasıyla başlayan Cerbe Kalesi kuşatması Yaklaşık 2 ay sürdü ve 30 Temmuz 1560'da Cerbe fethedildi. Padişahın Piyale Paşa emrindeki donanmanın beraberindeki esir, ganimet ve ele geçirilen gemileri, özellikle esir edilen amiral gemisi üstündeki ünlü Hristiyan amirallerini seyrettiğini anlatmaktadır. Cerbe'nin fethiyle Orta Akdeniz'deki diğer rakip hedeflere, özellikle Malta'ya yönelmeye başladılar. Malta kuşatması. Malta, Akdeniz'in stratejik açıdan en önemli adalarından biriydi. Rodos'un fethinden sonra buraya yerleşen Malta şövalyeleri, Osmanlı gemilerine sürekli saldırılar düzenliyor, Akdeniz ticaretini tehdit ediyordu. Ayrıca Hristiyan devletlerin Akdeniz'deki son direniş üssü haline gelmişti. Kanuni, Malta üzerine sefer kararı aldı. 1565 yılında Piyale Paşa ve Mustafa Paşa komutasında 180 kadırga, 114 mavna ve 120 bin askerden oluşan devasa bir donanma ve ordu hazırlandı. Donanma Mayıs 1565'te İstanbul'dan ayrıldı, önce Sakız ve Midilli'ye uğradı, ardından Kandiya'ya geçti. Burada Kara Ordusu ile birleşerek Malta'ya yöneldi. Küçük Malta olarak bilinen Gozo Adası kısa sürede düştü. Ancak ana hedef olan Malta Adası, özellikle Saint Elmo, Saint Angelo ve Saint Michael kaleleriyle çok güçlü bir savunmaya sahipti. Saint Elmo Kalesi'nin kuşatması 2 ay sürdü. Kaleyi savunan şövalyeler son adama kadar direndi. Nihayet 23 Haziran 1565'te kale düştü. Ancak bu zafer Osmanlılar için ağır bir bedel oldu. Yüzlerce deneyimli asker ve subay hayatını kaybetti. Turgut Reis de bu kuşatma sırasında ağır yaralandı ve kısa süre sonra öldü. Saint Elmo'nun ardından Saint Michael ve Saint Angelo kalelerine yoğun saldırılar düzenlendi. Ancak kalelerin sağlam yapısı, Avrupa'dan gelen destekler ve yazın sıcaklarının getirdiği salgın hastalıklar Osmanlı ordusunu zor durumda bıraktı. Eylül ayına gelindiğinde Osmanlılar bir ay içinde kaleyi alamayacağını anladı. 25 Eylül 1565'te Kanuni'nin emriyle kuşatma kaldırıldı ve donanma geri çekildi. Malta kuşatması, Osmanlı'nın Akdeniz'deki en büyük başarısız seferlerinden biri olarak tarihe geçti. Bu başarısızlık, Osmanlı donanmasının gücünün zirvede olduğu dönemde gerçekleşmesi nedeniyle daha da dikkat çekiciydi. Kuşatmanın başarısız olmasında lojistik zorluklar, hastalık, kalelerin sağlam yapısı ve Avrupa'dan gelen zamanında destekler etkili oldu. Akdeniz'deki son büyük sefer, Girit Fethi. Malta'daki başarısızlığın ardından Osmanlı donanması bir süre defansif bir politika izledi. Ancak Akdeniz'deki hakimiyeti sürdürmek ve Venedik'in elindeki stratejik noktaları ele geçirmek hedefiyle yeni seferler planlandı. Bu çerçevede en büyük hedef Girit Adası oldu. Girit, Venedik'in Akdeniz'deki en değerli kolonisiydi. Zengin toprakları, limanları ve stratejik konumuyla Osmanlı için büyük bir cazibe merkeziydi. Ayrıca Girit üzerinden Osmanlı gemilerine sürekli saldırılar düzenlenmekteydi.
Kanuni'nin ölümünden sonra tahta geçen Selim Han, Girit üzerine sefer kararı aldı. Hazırlıklar uzun sürdü. Nihayet 1645 yılında Kaptanı Derya Kara Murat Paşa komutasında donanma Girit'e yelken açtı. İlk hedef adanın başkenti Kandiye idi. Ancak Kandiye'nin kuşatması tarihin en uzun kuşatmalarından biri haline geldi. Tam 24 yıl sürecek ve ancak 1669'da sonuçlanacaktı. Bu süreçte Osmanlı donanması Akdeniz'de sürekli faal kaldı. Venedik'in yardımına gelen Papalık, Malta şövalyeleri ve diğer Hristiyan devletlerle birçok deniz savaşı yapıldı. Osmanlı donanması Cerbe, Meis, Sakız ve diğer adalarda üst üste zaferler elde etti. Ancak Kandiye'nin düşmesi büyük bir insan ve malzeme kaybıyla sonuçlandı. Girit'in fethiyle birlikte Akdeniz'de Osmanlı hakimiyeti bir kez daha tescillenmiş oldu. Ancak bu zafer Osmanlı'nın denizdeki son büyük genişleme hamlesi oldu. Bundan sonra hem maliyetler hem de Avrupa'daki teknolojik gelişmeler nedeniyle Osmanlı donanması yavaş yavaş savunmaya geçmeye başladı. Bu özet Fatih SAYILIR tarafından hazırlanmış, Hasan Zambak tarafından düzenlenerek yayınlanmıştır. Başarılar dileriz.